otuz üç, otuz iki. Şurada, burası yirmi, şurası on altı, on yedi, on altı, on yedinci çıta. Hadi bir daha, yavaş yavaş, yavaş yavaş, hadi. Hadi bakalım. Hani siz benden daha küçüksünüz ama zorlayacaksınız. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş öne doğru eğiliyorsunuz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. iki, üç bırakıyorum. Aynı şekilde dört, beş diyoruz. Birazcık basıyoruz. bir, iki, üç. Yani yanlış. Torpile bağlı. Ya bu iş böyle. Geriye doğru gittiğimiz zaman da yine aynı şekilde bas. Sadece bir, bir antrenmana daha geleceksiniz benle beraber. Dolayısıyla e, öğrettik, öğrendiklerinizi uygulayın. Ben bowling ile bin dokuz yüz seksen sekizden beri uğraşıyorum. seksen sekizde bir eğitim için, bowling makinelerinin eğitimi için Amerika'ya gittim. Ondan sonra seksen dokuzda Türkiye'ye döndüğümüz zaman ilk bowling turnuvasında Türkiye şampiyonu oldum. Ve e, İrlanda'da A M F World Cup'ta Türkiye'yi temsil ettim. Herkes birbirine. Türkiye'de yapılan aşağı yukarı her organizasyonun içinde oldum. Ve bu işin eğitim bölümüne, organizasyon bölümüne kaydım. Ee, doksan bir doksan ikiden beri de devamlı her organizasyonda ve eğitimde e, bowling camiasıyla beraberim. Samsun Bowling Salonu hani Avrupa'da üçüncü, Türkiye'nin de en büyük bowling salonu. otuz sekiz hatta bir yere bir salonu bulmak Avrupa'da bile zor. Yani benim Avrupa'da en çok en son gittiğim hat bir Almanya'da bir salon var. Ee, onun dışında da e, otuz sekiz hattan daha büyük bir salon görmedim. Hani Samsun Bowling Salonu ya Avrupa'da birinci, ikinci ya da üçüncü. Ee, bu Türkiye için büyük bir imkan, e, büyük bir yatırım. iki bin on yedide İşitme Engelliler Olimpiyatı için yapıldı. Ben de o sırada hem federasyonda görevliydim hem de İşitme Engelliler Milli Takımında antrenörüyüm o zaman da. Biz burada işitme engellilerle çalışarak, çalışarak başladık. Ee, aslında iyi bir organizasyon da yaptık. İyi bir turnuva geçirdik. Çiftlerde madalyayı sadece on sekiz binle kaybettik. Ee, bizim için iyi bir tecrübeydi. Sonrasında da işte şimdi yine, e, bu salona geldim. Federasyonumuz tarafından burada görevlendirdim. Ve şu anda da e, okul sporlarında e, turnuvada ilk dört olan takımı e, bölge şampiyonaları için hazırlıyoruz. İşte afişlerimiz basılıyor. E, burada gördüğüm birkaç gencin e, isimlerini, bilgilerini aldım. Bunları da topluyorum gördüğüm zaman. E, bu arkadaşlarla beraber yılbaşından sonra biz e, haftada iki gün, belki üç gün eğitimlere başlayacağız. Şimdi Samsun'da e, uzun zamandır bu salon var. Fakat e, eğitim düzeyinde burada eğittiğimiz bir iki arkadaş e, oyunculara yardımcı olmuş, yardımcı olmaya çalışmış. Ama e, yetebildikleri kadar olmuş bu. E, maalesef oynadıkları oyun Türkiye için bile yeterli değil. E, bunu geliştirmeye çalışacağız. İşte gençleri hazırlayacağız. Belki beş sene sonra, altı sene sonra onlardan bir genç milli takım veya A milli takım gibi takımlar yaratmaya, oralara oyuncu sağlamaya çalışacağız. Bu işin sevdalısı, gönüllüsü olan herkesi bekliyoruz. Biz yardımcı olmaya hazırız. Onlar gelirlerse onlara bir şeyler vermeye, bir şeyler öğretmeye çalışacağız. Bir turnuva gibi bir şey düşünün. Gençler gelip oynayacaklar. Ben de o sırada gözlemleyeceğim.
E, gözlemleyip de iyi olduğu, iyi bulduğum oyuncuları seçeceğim. Aynı okul sporlarında olduğu gibi. Okul sporlarında burada dört tane kız takımı, e, on dört tane de erkek katılımı, katıldı Samsun'dan. Aşağı yukarı yirmi kişilik bir ekibi ben buradan seçtim şu anda. Dediğim gibi yani öyle bir turnuvada gördüğüm zaman aslında burada özel olarak oynamaya gelenleri de özellikle gençse değerlendirmeye çalışıyorum.
Buradaki eğitimler, ben daha yeni başladım eğitimlere ama yeni başlamama rağmen çok fazla şey kattı bana. Hani e, normalde eskiden arkadaşlarımla oynadığımda hiç atamazdım ama şimdi e, bana öğrettikleri şeyler sayesinde çok güzel bir şekilde atışları yapabiliyorum. Yapamıyorlarsa asla ve asla şey yapmasınlar, vazgeçmesinler çünkü gerçekten çok güzel bir eğitim veriyorlar bize. Gelsinler yani, güzel olur onlar için de. Hem sosyal bir aktivite olmuş olur.
Bowling'e bir buçuk ay önce başladım. Ee, şu anda güzel gidiyoruz. Ee, Recep hocamız bize e, eğitim veriyor. Şu an güzel antrenmanlarımız gidiyor. Sosyal bir aktivite oldu. Çok güzel gidiyor, eğlenceli oluyor. Ee, hem de başarı elde etmek hoşuma gidiyor.